Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melih'le Minecraft oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Melih niye kızsın?
<laughs> Kızmayayım. Bir dakika, ne? Göster bir kendimi. <laughs> Melih niye kızsın? <laughs> Ya yeni mi fark ediyorsun Çınar? Sabahtan beri oynuyoruz.
<laughs> Ne?
Bu arada arkadaşlar video çekmesi için ben söyledim. Normalde çekmeyecektim.
Yok, hayır hayır, öyle bir şey yok. Ben tabii.
Pro 1. Arkadaşlar bu arada Melih Oyunda kanalı battı. Kapandı. Ya Çınar söyledim değil mi sana ben?
Hı?
Evet.
Söyledin.
Söyledim değil mi? Doğru. 115 ay 120 abonelik hesabım gitti arkadaşlar.
140 falan değil miydi?
150 falandı işte.
120 diyorsun. <laughs> Neyse.
120'den 150'ye nasıl çıktım ben?
Ay. Tarlama arkadaşlar şey yapıyorum.
Bu arada bu tarlayı siz yokken yaptı ha.
Hayır hayır. Öyle bir şey yok.
Vay.
Videosunu çekmedim.
Vuramıyoruz ya, çok kötü bir şey.
Şimdi buraları da kapatacağım ve buradan da çıkamayacaksın.
Vurama bana. <laughs> Ben burada kalırım ki. Hem Çınar benim bir taktiğim var.
Blok koyma taktiği.
Ay blok koyma taktiği değil bu arada.
<laughs> Yer altından kazma taktiği.
Hayır.
<laughs> Ya git şuradan ya. Ne yapıyorsun?
Ben gittim ki.
Bir yer altına gitmiş.
Yer altına gitmiş.
Ne oluyor?
Bir an reklam çıktı zannettim. Ne oldum böyle?
<laughs> Ben de.
Nereye takılıyorsun sen de?
Ben de nasıl oldu dedim. Reklam hiç çıkmıyor. <laughs> Çok mükemmel. Evet, çok güzel oluyor. Evet, kale sütunlarımız oluyor. Kale sütunları. <laughs> Hemen birazcık daha tahtam vardı. Şunları birleştireyim. Ve sütunlarımı bitireyim. <laughs> Çok güzel oldu. Ha, geri kalanıyla kapı yapacağım. Dur.
Ben geldim Çınar.
Hı. Neredesin?
Neredesin? <laughs> Asıl sen neredesin?
Ben sütunların üstündeydim de. Tamam.
Sen nasıl gireceksin Çınar? Bir dakika bu bir şey demek istemiyorum.
Dur bir.
Neyse.
Kapı yapacağım bunu.
He.
<laughs> Ne oldu?
Ben de oradan nasıl çıkacağım diye düşünüyorum.
Şöyle. Evet, kapımız, biz fakiriz. <laughs> Kapımız yok maalesef.
Fakiriz.
Tamam ya.
Yo var ki. <laughs>
Dur, kapı kapı.
Her şeyi çal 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 çal.
Ya ne çal çal. Oo, elmas bloğu yapabilir.
Oh. O elmas bloğu. Elmas bloğunu geri çözebiliyorduk değil mi? Elmasları.
Evet. Ben öyle biliyorum. Bence çözemiyoruz. Ben öyle biliyorum sonra. Bence çözemiyoruz. Koyamadım ya.
O i a o i a.
Ne uya uyası. Bakın arkadaşlar, kocaman tarlam var benim.
Ben tarla yapmadım.
Aga be, eski tarlam.
Bu tarlaya ben şöyle yapacağım.
Minnak tarlam.
Tık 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 tık. Toto sallıyorum şu anda eski tarlanı.
Aa, çok güzeldin sen ya.
Hiç güzel değildi bir kere.
Çok güzeldi. Ne oluyor?
Ağzımdan çıktı o ses ya.
Kesinlikle.
Evet. Bu arada benim arkadaşlar evimi bilmiyorsanız benim evim.
Evimi. Nasıl evimi?
Hayır hayır benim evim. Hayır oyundaki Minecraft'ta.
He, ben de gerçek hayatta zannettim, ne alaka diyorum.
<laughs> Böyle bilmem bilmem ne ilçesi falan diye söyleyeceğimi mi düşündüm.
Ben de. Bilmem bilmem ne ilacı. Bak şurada Melih'in evi. Şu bak şurada.
Şurada ama camları yok.
Görüyorsunuz şu, hani gösteriyorum. Şu beyaz dairenin.
Nasıl gösteriyorsun diyorum ben de.
Hani.
O i a. Uf, şurada da 3 katlı lüks ev var ya.
<laughs>
Evin oyunun ismi bile amacımız Minecraft oynamak.
Bir şey diyeceğim, bizim amacımız ne? <laughs>
Çok güzel bir amacımız var.
Harbiden. <laughs>
<laughs> Uy bu ev.
Aa, bir şey diyeceğim. Ben hala şey çiftleştirmedim. Vardı yani böyle. İnek koymuştum. Sonra çiftleştirmemiştim.
Koymuşsun. Koymuş muydun?
Koymuştum. Sonra çiftleştirmemiştim.
Burada ne var? Hepsini ya.
Hayır alma.
Ay yanlışlıkla aldım. Bilerek almadım. Hemen iki tanesini geri koyuyorum.
İki tanesini. İki tane mi var?
Zümrüt, zümrüt. Evet iki tane vardı. Ben de kendi iki tane vardı.
Şunu koyayım.
Yay var. Uy.
<laughs> Ya elmasımı alma.
Acaba hangisinde ya? Of, hangisinde olduğunu unuttum. Hangisindeydi? Aa!
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi bunda mıydı? Hayır. Bunda mıydı? Hayır. Bunda mıydı? Evet. <laughs>
<laughs>
Bir de bakıyormuş ya. Ben acaba ne alacak diye bakıyormuş. <laughs>
Neyse. Ben tarlama geri dönüyorum. Sinirim bozulmaya başladı.
Ben bir şey yapmadım ki ya.
<laughs> Ya. Görüyorum seni.
O i a. O i a. O i a.
O o i i i i i.
Ben tarlaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bir şey yaptık.
Sabah olmasını bekledik.
Uyandık.
Daha doğrusu yattık da neyse.
Bakalım Melih gelecek mi?
Nasıl yani gelecek?
Bana buğday satın almaya.
<laughs>
Bilmiyorum. Neyse.
Na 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 na.
Ya bilerek yaptım.
<laughs> Şimdi ne alsam ondan.
Buğday satın alacak mısın?
Hayır.
Niye?
Niye?
Hadi. Hadi satın al.
Aa, bu kim? Aa, elinde baltayla geliyor, kaçın. Nereye geldim ben ya?
Ne oldu?
<laughs> Bir de bakıyor bana ya. Aa, yakalandım.
Dur bir çekiliyor.
Yakalandım. Amca beni yakaladı. Kaç. Bir de bana bir şey yapmadı ya. <laughs> Sarhoşun sesine benzedi. Abi ya. Oy.
Evet. Ya bir şey koymadım daha, ne bakıyorsun hemen? <laughs> Ne alacaksın?
Oy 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 oy.
Bir şeyler alacak mı?
Ay.
Evet, bugün hasat zamanı. Bir sürü ekinim büyüdü. Bugün hasat yapacağım. Bazı ekinlerimi. Şurada güzel bir buğdayım var. Bu buğdayları hasat edeceğim.
Sana hediye bıraktım.
Ne bıraktın?
Sandığın içinde.
Keşke kapıyı kilitleyebilsek. Bu ne ya? <laughs> Yani çiçeği.
Çiçek bıraktım sana.
Birazcık evinle odaklan ya. Ben tarlama biçiyorum.
Ya ben evimi yaptım.
Ben şey yapıyorum.
Sadece ben doğru aslında bir şey unuttum ben.
Ne bileyim madene falan git. Havuç. Evet, havuçlarımızı hasat ediyoruz.
Hayır, havuçla alaka, ben havuç unutmadım.
Hayır, ben havuç hasat ediyorum dedim.
Ha.
Evet, bir sürü şeyimiz büyümüş ya. Envanterim de olacak. Çok güzel.
Bir tane kürek yaptım. Şimdi evimin camlarını yapacağım. <laughs> Kendi daha şeyinde bile cam yok. Dükkanında. Aslında benim de evimde de yok lan, neyse. Ben daha yeni başladım. Ama demir set oldum. Bu arada yemin ederiz ki arkadaşlar yaratıcıdan almadık. Gittik kendimiz kastık. O videoya başlatmadan önce. Hatta Çınar'da kastık. Çınar yapmamış.
Hı? Neyi?
Demir set.
Yaptım ki. Yani sen bana yaptın ya. Aa, benim altın kaskım nereye gitti?
Kırılmış.
<laughs>
Bende var, verebilirim.
Gerek yok.
Na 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 na.
Ne yapıyorsun ya? Ne no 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 no.
Sonra tekrar ekeceğim bu tarlayı ya. Bir de onunla uğraşmak. <laughs> Neyse arkadaşlar ya, ben sizi çok bekletmek istemiyorum. Videoyu hemen durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, her yere hasat ettim.
Bu arada arkadaşlar ben de tarla yapma kararı aldım.
Bakın çok güzel oldu.
Büyük bir karar.
<laughs>
O buraya bir Hüseyin, aa lama vurdum. Tükürme.
Bir sürü buğday şey yapacağım.
Tükürme. Tükürmedi.
Çünkü buğdaylar önemli. Bunlarla ekmek falan filan yapıyorsun.
Allah Allah.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada takas yaparken Çınar beni kazıkladı. Ben de onu kazıkladım sonra.
Hayır.
<laughs> Evet.
Neyi de kazıklamıştın?
Sen kömürde kazıkladın.
He. Hayır, ben kömürü de bu arada kazıklamadım.
Çınar senin su kovan vardı değil mi?
Su kovası var.
Benim Hayır.
Verebilir misin? <laughs> Öyle bir şeyler demeyeceğim.
Bana su kovasında su getirebilir misin?
Hı?
Su kovasında su. Çünkü bunlar kuruyacak birazdan.
Bilemiyorum.
Çınar hadi ya lütfen.
Tamam. <laughs> Neredesin?
Ben evimin dibindeyim.
Ha, tamam.
<gasps> Tahta şeyim kırıldı.
Demir mi?
Hayır demir değil de.
Geliyorum. Benim zaten hiç şeyim yok. Bir yiyeceğim yok. Yiyeceğim yok.
Şüpheli.
<laughs> Neredesin? Su kovam.
Hasat ediyorum şu anda.
Kovam evet burada.
Suyun yok. <laughs> Geri dönüyor Çınar.
<laughs>
Ne yapacaktım ben? Bir daha şey yapacaktım değil mi? Doğru.
U, I, I, A, I, O, I, A, I.
Çınar kuruyorlar.
Ne? Tamam, hemen getiriyorum. Acil su, acil su. Sucu sucu. Su al.
Sucukçu.
Sucu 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 sucu. Bana o zaman bir 64 <laughs> tamam.
Abartma Çınar.
Bir 64'lük taş diyecektim de.
Gider kendim demirlerimle yapar su kovasını. Yani mantıklı olan öyle yapardım.
Aa, burada bir yer açılmış. Bu ne?
Orayı ben yaptım.
Ha, sen mi açtın?
Evet. Bir saat.
Bir yer açılmış. Bir yer açılmış. Nereye koyacağım şimdi?
Gel.
Evini güzel yapmışsın lan. Dağlara, <laughs> dağlara şeyler yapıyorlar. Nereye koyacağım?
Şu açtığım yere.
Koydum. Şimdi buradan sınırsız su mu alacağım? <laughs>
Hayır ama bir tane daha suya ihtiyacımız var. En yakın su nerede var?
O ta orada var.
Hayır orada değil.
Aslında şurada var, evet.
Direkt şurada var.
Neyse ben gideceğim.
Çınar su kovasını verir misin o zaman?
Sonra vereceğim.
Evet sonra vereceğim.
Anlaşma. Tamam.
Anlaşma anlaşmadır.
Al. <laughs> Bu arada çok gelişti ya.
Beleş kova.
Ya şuraya şöyle binalar yaparsın. <laughs> Yaparız da gerek yok.
<laughs> Ama çok uzun sürer hem.
Ya uzuna gerek yok. Uzun da eğleniriz zaten ama bilmiyorum, gerek yok. Zaten evlerimiz var. Her şeyimiz var. Bir tek nedir? Nedir? Nedir?
Nedir nedir? Nedir nedir?
<laughs> Ya. Bir şey eksik şey. 6 tane neydi ismi? Unuttum.
Obsidyen.
<laughs> Obsidyen eksik. O kadar. O kadar.
Uf, şu kuleye bak, çok kötü.
Ya. Niye benim yaptığım kuleye kötü diyorsun?
Su kaynağım hazır.
Tarlamı büyütme kararı alacağım ben. Tarlamı büyütme kararı. İkinci tarlamın şubesini <laughs> açıyorum.
Tarla şubesi.
Ya bu tarla her yeri kaplayacak artık ya. İkinci tarlamı yapıyorum. Uf. İkinci tarlamı yapmam gerekiyor benim.
Çınar, bir de bana sor.
Heh.
Şu anda hiçbir tarlam yok.
<laughs> Benim çok artıyor ya. O sırada Melih. <laughs> Aga be Melih, tohum bulamıyor Melih.
Oo, burada şey oldu.
Neyse birazcık da patates ekeyim. Of, bir sürü havucum, bir sürü patatesim kaldı ya. 20 tane havucum, 34 tane patatesim kaldı. İşte bunlar da bizim karımız. <laughs> Kar.
Kar, kar. Ne diyorum ya ben? Kar.
Ben daha çok büyüteceğim ya.
Bir de şuraya yapmaya karar aldım.
Bunları direkt yemeyeceğim. Bunların nasıl yapsam?
Hı.
Acaba şey mi yapsam? Buranın altını böyle 3 blok delsem, sonra altına bir tane daha yer yapsam. <laughs> Ne diyorum ya? Altına bir tane daha şey tarla yapayım diyecektim de. O çok aşırı zor. Neyse arkadaşlar, ben diğer tarlamı şey yapacağım. Şuradan nasıl desem. <laughs> Şuradan şöyle uzatacağım.
Çınar ne diyeceğini? Şok şok şok. Çınar ne diyeceğini unuttu.
<laughs> Ya.
Bugün haberlerde Çınar ne diyeceğini unuttuğu var.
Ya of. Burada da evler var ya.
Ne oldu?
Ben ne yapacağım ya? Tarlam çok küçük. Çok küçük, şüpheli.
Ne şüpheliymiş be.
Dedemin arsası. <laughs>
Hayır, küreğim kırıldı.
Ha şey. 1970 yılında dedem ya şunu ya şu arsayı alın yok ya da ekmeği alın. Ekmeğimi ver. <laughs> Biliyor musun?
Ha, biliyorum. Ekmek karşılığında tarla. O zamanlar çok zekiymiş insanlar.
<laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın böyle yaptım. Çok güzel oldu. Benim tarlaya baksana.
Bekle, şu anda bakamam. Kendi evimle uğraşıyorum.
Bak, görüyor musun benim tarlayı?
Bakayım.
Ne yaptım?
Göremiyorum.
Neyse. Bak. Buradan bak.
Ha, gördüm.
Buraya şimdi uzatacağım. Ya. <laughs> Ya.
Yağmur olsun ya, hem bizim şeylerimiz şey olur.
Ha, mantıklı. <laughs> Evet, çok güzel oldu.
Hayır, yine küreğim kırıldı.
Aga be Melih.
Şimşek düştü. Şimşek ne yaptın sen yavrum ya? Zootropolis'ten.
Ne oldu?
Bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Ya bilmem nerede bir yer yaptım. Kar yağıyor tarlama ya.
<laughs> Orada demek ki yaz meyveleri yetiştiremiyorsun. Sen orada kış meyveleri yetiştir, biz burada yaz. <laughs> Neyse.
Uf, bir sürü tohuma ihtiyacım var. Çınar, bana şey versen, havuç versen.
Hı.
Yarım stek de olur, yarım stekten az da olur.
Dur. Ben daha kendi tarlamı <laughs> büyütüyorum ben tarlamı.
Bu ne? Üzerine zıplama.
Birazcık daha şeyim olursa, kalırsa yani.
Zıpla.
Aa, ben şeyi unuttum. Su koymadım.
Su koymadım.
<laughs> Suyu nasıl unuttum ya ben? Koş. Su su. Nerede? Gel kovayı versene.
Aa, kova, dur. Neredesin?
Buradayım.
Buradayım.
Tarladım. Ver şunu.
Attım. Attım.
Atmadın.
Attım Çınar.
Nerede? Yok yok, atmadın.
Bende de yok.
Niye ayrıldın?
Ayrılmadım.
E ayrıldı yazıyor.
What? Bak bana bak.
Ya hadi atsana.
<laughs> Ne oluyor şu anda?
Hadi. Atsana, at at. Bir atamadın ya.
Çınar hal benden şimdi attı oyundan.
<laughs> Ya tamam dur. Neyse arkadaşlar, Melih geldi tekrardan oyuna.
Ben de bu arada.
Hadi at şu kovayı.
Dur atıyorum.
Hakkımı istiyorum. Avukatımı çağıracağım.
<laughs> Bak adamı çağırdı.
Hadi. Yallah.
Yallah be. Ana, burada su varmış.
<laughs> Ben daha yeni görüyorum.
Seni engelleyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Aa, elindeyim.
Git şuradan.
Engelleyeceğim seni. Aa, su koy, ben engelleyeceğim.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır koydu ya. Bana biraz...
Ya çekil biraz.
Oo, havucum olmuş.
Ha?
Bana nasıl havuç geldi?
Ben orayı kırmıştım herhalde. Sana havuç geldi orada.
Çınar bana yarım stek havuç verir misin?
Bilmiyorum, kalırsa.
Ya Çınar 20, şu 20'yi bana versene.
Dur. Kalırsa.
Ya Çınar ama ya.
Tamam dur.
Ama <laughs> ya senin kalırsa var ya.
Kalırsa.
Bu hayatta sen kalmazsın bak birazdan.
Ne oluyor?
Bir şey olmadı.
Ne yapıyorsun ya? Çakmakla ateş yakıyor.
Yo. Dünyanın sonu geldi. Aa!
Asıl senin sonun geldi. Bakalım.
Dünyanın sonu geldi.
Kalırsa.
Bu su kaldı, hadi ver.
Dur bir. Kalırsa.
Ya Çınar şimdi dünyada sen kalırsan bakacağız.
Evet. Kaldı.
Kaldı.
Neyse. Şu 4 tane patatesi de <laughs> vereyim diyecektim.
Ya Çınar. Ha, patatesi de.
Şu 20 liraya vereyim.
23'lü.
Ya 20 liraya. Patates de verdim zaten.
Of, şimşekler çakıyor ya. Ya Çınar bence artık evlere girelim.
Tarlama bak ya.
Birimize çarparsa ne yapacağız? Yağmurun bitesiye kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Çınar durdur.
<laughs> Videoyu mu durdur diyorsun?
Şaka şaka. Hayır hayır.
Ha.
Dur dur dediğim de dur dur dediğim orada dur diyecektim de.
Neyse. Evet, burası da açık olacak.
Oh, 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 düştüm.
Odunumuz yetmiyor değil kesinlikle. Burası açık olacak. Burası açık hava.
Açık hava.
Açık hava, yağmurlu şüpheli. <laughs> Yağmurlu şüpheli.
Oh, ben niye buraya girdim? Hemen çık. Çık. Tık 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 tık. Tık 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 ne ya? Ya domuz gelmiş benim şeyimde şey yapıyor.
Şeyim de şey yapıyor.
Su sera diyorum. Tarla için şey yapıyoruz ya. Su koyuyoruz ya.
Hı.
İşte onun içine girmiş banyo yapıyor.
<laughs> Ya. Bu domuzlar çok deli.
Bitti elimdeki havuçlar. Ve daha yarısını bile yapamadım.
Aga bemeli. <laughs> Aga bemeli.
Neyse bir
Domuz eti var. Domuz eti mi yiyeceksin?
Hayır, az önceki domuzu öldürdüm.
Ha, tamam.
Neyse ben bir evime gideyim de camlar olmuş mu ona bakayım. Hepsi olmuş. 35 tane cam. Ne güzel.
Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Güzel oldu. Çok mükemmel bir yer yaptık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Oh.
20 dakika oldu zaten.
Görüşmek üzere. 21 dakika bir kere, yalan söyleme.
Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.
<laughs>